Hadi bakayım. Ekiple beraber arkadaşlar konvoy yapıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Evleniyoruz.
Üf Erdem abiye bak be.
Ayıp ettin oğlum, biz en iyi uçak kullananlardanız. Şöyle bir etrafı iyice kontrol edelim abi.
Elleme.
Adam uçağı bıraktı. O iyi mi?
İyi, yeşilin yerini al. Evet şimdi E'ye bas.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz silah? Bak, uçakları alacaklar bak, uçakları kaçıracaklar.
Böyle.
Ondan sonra ben size soracağım.
Erdem abi ben drop'a gittim Erdem abi.
Tamam, ben uçak alıyorum. Seninle uğraşamam ben. Hadi bakayım. Selam dostlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekiple beraber Fortnite serisinin ikinci bölümündeyiz. Ekipten Batuhan Türkalp Poyraz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nereye atlıyoruz?
Nereye atlıyoruz?
Hoş bulduk abi.
Nereye atlayalım?
Abi kaynar kaplıcalar.
Tamam, oraya atlayalım.
Bak mor işaretli.
Okey. Ben atladım bile. Siz atladınız mı? Ben daha az diyeceğim herhalde sizden.
Olursa olsun.
Aa yine mi zombi gelecek?
Uçak var mı? Uçak lazım bana. Uçak lazım.
Lotus yap. Lotus yap. <laughs>
Bak burada
Çok hızlı indim. Burada bizden bir adam var.
4 tane.
Burada ben keskin nişancı tüfeği buldum.
Tamam abi. Allah.
Mermi buldum.
Mermi her şeyi fullleyin.
Beyler ben silah buldum. Ben silah buldum.
Çok iyi, ben de buldum.
Bereket burası.
Şurada neler var?
Ben bulmadım.
Bu işime yarar.
Aa bulmuşum ben.
Şu da alalım.
<laughs> Aa bu.
Mermi çok önemli lan. Mermi sıkıntısı yaşıyorum. Mermi toplayacağım.
Ok at. Pompalı mı atayım?
O çok mu iyi lan?
Yok ben zevk alıyorum. Çok zevkli.
Hiç kullanmadım daha önce.
Abi düzgün var.
Hadi.
Ya arbalet mi? Arbalet mi?
Batuhan, Batuhan evet.
Gelin konvoy.
Batuhan. Batuhan. Batuhan ok at. Batuhan. Batuhan elimdeki silah. Al itin köpeğini.
Ya bir dakika ya.
Şunu at.
Ya konvoy yapıyoruz mu?
Batuhan onu at. Mermi mi atayım lan? Ağır mermi.
Ağır mermi.
Mermi sınırsız abi, okun mermisi.
Armorunuzu fullediniz mi? Sınırsız mı?
Benim 75 armor.
Batuhan hadi Batuhan.
Beyler hadi konvoy yapıyoruz. Erdem abi gel konvoy.
Konvoy derken?
Gel gel abi ATV al.
Gel sen buraya. Dur. Erdem abi.
Oha. Hayret be.
Beni takip edin abi.
Bir dakika dur.
Beni takip.
Ekiple bekleyin.
Kalp arkama geç.
Oo.
Yavaş yavaş. Abi sıra sıra arkaya.
<laughs>
Hadi bakayım.
Turbo yok, turbo basmayın.
Hadi bakalım.
Abi turbo basmayın.
Tamam.
Space bastım.
Hadi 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 korna çalın.
Konvoyumuz başlasın.
Ekiple beraber arkadaşlar konvoy yapıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Evleniyoruz. Çok iyi ya. <laughs> Arazi Gaming. Çok iyi ya.
Biz şu dağa uçun. Dağa gelin, boşluğa basın.
Tamam.
Buradan bak bak bak.
Oba.
Açılmadı.
Benimki çıktı çıktı, benimki çıktı siz.
Abi
Uçak var. Uçak alacağım, uçak alacağım, bırakın.
öldür.
Benim
Şu süpersin süpersin.
Adam öldürdüm.
Mini sal, mini sal.
Hadi uçak konvoyu.
Sal mini salsana.
Uçak aldım beyler.
Abi sal ya. Ya neden bastım? Basma boş boş. Mini alacağım.
Bana sıktı birisi.
Hadi uçak konvoyu.
Uçak alın beyler, 3 tane uçak alın. Adamları yok edelim.
Sal keleş. Sal keleşi. Ya dur ya Batu bekle.
Var uçak, var uçak.
Bekle lan.
gerizekalı adam beni 2 saat
Uçak.
Batu gel. Hay Allah.
Uçak. Tamam bekle geliyorum.
Hayır var.
Adamlar bana bir yerlerden sıkıyor.
Geleyim mi?
Nereden olduğunu bulamadım.
Türkalp gel Türkalp.
Nereye basıyoruz abi? Derbi
<laughs> Al beni.
Ben havalanacağım biraz bayağı bir.
Sonra da arbaleti al.
Tamam dur olduğun yerde.
Havalanalım.
Erdem abi sürekli havada durak mı?
Gel havada duralım.
Bırak. Bırak.
Ama yanıma gelin.
Ama bayağı havalan.
Ayrı ayrı mı dolaşak ya da?
Aa, havalanamıyoruz.
Türk abi sen neredesin Türk abi?
Uçağın benzini bitti yukarıda.
Yukarıdayım, Batuhan'ın yanında.
Uçağın benzin yok abi.
Benzin derken havada çalışmıyor.
Abi. Bilmemiştim. Bozmuşsun abi.
İki tane adam var.
Nerede?
Abi o uçakları aldığımız yer.
Gördüm ben tanesini.
Şey, bana sayı söyle, sayı. Hemen inlerine gireceğim. Çabuk sayı söyle.
Abi düştüm ya bak Batu.
Lan zırhım
Öldüm.
59 canım kaldı. Zırhım öldü. Üf, Erdem abiye bak be.
Ayıp ettin oğlum, biz uçak en iyi uçak kullananlardanız.
Hayda.
Kaç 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 kaç, inme oraya, oraya inme.
Düştüm ya arkamdan.
Aa.
Erdem abi beni alsana, Erdem abi aşağıdayım, beni al.
Neredesin?
Batuhan beni al.
Aşağı.
Batuhan beni al. Ya üf.
Erdem abi shift'e basılı tut.
Biz uçak kullanmayı biliyoruz.
Bekle geliyorum.
<laughs>
Çabuk. Hadi koçum gidiyoruz.
Uçağı ben süreyim mi abi?
Ben sürerim. Tamam sen sür hadi.
Tamam inir abi uçaktan. Atla atla atla.
Tamam hadi hadi çabuk hadi aslanım gidiyoruz. Uçur bizi. Adam arkamızda.
Aga be öldük.
Adam arkamızda, çabuk dön ona. Onun mermisi şeysi yok. Bitti onun işi.
Abi bütün mermiler.
Bekle bekle. Çok güzel çok güzel, o ölsün. Alan daralıyor bu arada. Siz öldünüz mü beyler? Kusura bakmayın.
Ah be canım, arkamdan vurdular.
Nerede adam, bir yer var mı? Söyleyeyim bakayım. Şöyle bir etrafı iyice kontrol edelim abi.
Al
Öldüm.
Adam uçağı bıraktı.
<laughs>
Bak uçaktan indim. Uçak düşecek.
Erdem abi.
Niye atladın abi?
<laughs>
Oğlum uçağı bıraktın. Uçak düşecek de düşecek de.
Uçağa bir şey olmadı, ben seni alacağım. Uçağa bir şey olmuyor kendi.
Aha burada uçak var. Gerek yok, senin uçağına mı kaldım ben? Oo. Ay maşallah, hangisine binsem acaba?
Loot var loot.
Abi içerisi tutla, içerisi tutla.
Ben almam lazım.
Dersin lütfü.
Abi gel drop'a gidelim.
Tamam ben drop'a girdim bile.
O abi bak mor var. Mor ne o?
Evet gördüm gördüm o AK-47.
Değil mi? Evet.
Evet.
Ha. Abi şu yeşil verse silahının yerine alsana şu maviye.
Evet aldım.
Gri verse'ün var. Hayır abi. Gri verse var ya keleş.
Bunun yanı mı?
Gri. Hayır abi.
Şu mu?
<laughs>
He, onun yerine maviyi al. Oh.
Şu mu?
He, he.
Heh.
Tamam şu şekilde ayarlayalım bir ha.
Abi pompalı nerede?
Erdem abi gel.
Erdem abi pompalı.
Pompalı yok. Abi yeşilin yerine bak, o yeşilin yerine pompalıyı al bak.
Bunu aldım.
Abi SMG'yi bıraktın.
<laughs> Ay.
O iyi mi?
İyi, yeşilin yerine al. Abi!
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz silah?
Evet şimdi E'ye bak.
Uçakları alacaklar bak, uçakları kaçıracaklar.
Böyle.
Ondan sonra ben size soracağım.
<laughs>
Erdem abi ben drop'a gittim Erdem abi.
Tamam ben uçak alıyorum. Seninle uğraşamam ben. Hadi bakayım. Hadi aslanım uçuyoruz.
Ben dünyanın loot'unu buldum abi.
Dünyanın loot'unu buldum.
Aa, roket lan.
İniş yapayım mı oraya?
Oo, arabada.
Abi zengin ya bu Batuhan. Baksana adama.
Ya Deagle'ı neden saldın?
Arbalete bak ya çok güzel.
Hadi bin aslanım.
Ne kadar vuruyor?
Kafayı 240.
Evet.
Aa şurada armor var lan. Dur şu armorları alıp geliyorum ben.
Gel abi gel.
O AWP lan burada, dur.
Sen al.
Abi bak keskin nişancı AWP seversin. Tam bu AWP değil de bu kadar vurmuyor.
Şunu bir içeyim öyle gideceğim. Oğlum bana bizim adam kara top atıyor. Uçağımı bırak. Ben kullanacağım uçağı. Bak acemisin sen. Bilmezsin uçak kullanmayı.
Tamam abi. Ölürsün. Ha aynen ben arbaletle sık.
Arbalet çok.
Bak gidişe baksana bak. Bak.
Oy.
Abi çok güzel gidiyor ya.
Bak adamı vurayım mı?
Vur vur. Oğlum ben C'ye basınca uçak dönüyor.
Abi biz öleceğiz. Abi düzgün sürüsene.
Şu üç kere.
Bottan çıktı.
Şurada şurada.
Hop öldü.
Gördün mü? Oğlum adamlar bize nereden sıkıyor?
Uy.
O abi
Gördüm.
Oy.
112 112 atla atla Batu.
Vurdu.
Abi adamlar bizi mahvedecek.
Ha yapıştır merdivene. Aa çok güzel kendi kendine.
Oy.
Harika. Kır kır koy. Zemin koy. Yukarıda gördün.
Aa, burada şey var. Bu mu iyi, bu mu iyi? Fondü fıçısı mı iyi?
Çok iyi.
Fondip fıçısını içiyorum ben.
Oha Batu güzel.
Batuhan canı yoksa burada can var.
Batu gazozu iç, gazozu iç. Abi yardım.
Geliyorum bekle geliyorum.
Abi yardıma git adama.
Armorum yok. Tamam Freddy neredesin?
Bak, bak siz.
Armorun yok mu?
Fullledim şimdi.
Abi armorun full.
Erdem abinin silahlara bak bir de Batuhan'ın.
Şimdi fullledim. Oo.
Abi P90 vardı önünde.
Abi
Batuhan zengin.
Abi ne yapıyorsun?
dikkat et.
Şunu alalım.
Bak P90 var.
Abi bomba geliyor.
Tamam tamam, bir şey olmaz, sen rahat ol.
Oo, bir şey olmaz mı abi?
Adam bana roket attı.
Abi üstüne atladın ya bomba.
Armorum sıfırladı işte.
Abi canından da aldı. Abi dümdüz
<laughs>
Canımdan da aldı.
koşuyorsun neden? Abi nereye koşuyorsun?
Adamın üstüne gidiyorum.
Oy.
Abi üf abi.
Abi Bambi ya dal ya dal.
Adam nerede?
Ben de bir şey sandım.
Bambi tabi, Bambi oğlum sana diyorum.
Abi sen de Bambi'sin.
Tamam ben aldım abi.
Tamam.
Abi adamlar 4 kişi birinci olduk. Hayırlı olsun.
Birinciyiz zaten.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Birinci miyiz?
Bunu planör veriyor mu?
Burada AP var gel.
Büyük ihtimalle
Canımızı fulleyelim ya, 84 canımız kalmış az kaldı.
Evet şu şekil.
<laughs> 16 can için 10 saniyeni verdim.
Sen ne diyorsun oğlum? Ben bir can için 100 saniye veririm.
<laughs>
Belki verir lan, belki verir. Belli olmaz.
Nerede?
Abi 2.
Nerede? Adam nerede? Adamın yerini söyleyin hemen.
Bir tanesi kaçtı.
Abi öldür artık şunu.
Aa,
Abi ölecek.
Ben ölmem.
Abi kazmayla.
Sen rahat olsana.
<laughs> İç şu fondip'i. Abi önünde ya. Al onu. İç. Abi 15 saniyede içiliyor abi.
Biliyorum. Tamam.
Korumak için yapı falan yap etrafına.
Ya sen de bir şey olmaz, adamlar gelmez bana.
<laughs> Geliyormuş geliyormuş.
Bak yapı geliyor.
Abi içemedin ya.
O silahı veremem.
Abi içemedin.
Nasıl içemedim ya?
Abi.
Abi alan geliyor, alan alan.
Çabuk.
Abi öleceğiniz. Abi neden eğilerek?
<laughs> Poyraz çıldırıyor.
Oğlum bu oyun çok acayip bir şey ya. Oğlum bir dakika, oyunu zaten yeni çözmeye çalışıyorum. Bana niye şey yapıyorsunuz? Adamlar benden hızlı koşuyor. Adamlarda her şey var.
17. 17 kişisiniz, iki tane rakibiniz var hadi.
Oyunu birinciyiz. İşte bu kadar işte arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olursanız da çok seviniriz. Yarın 3. seri 17.00'da gelecek. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.